İnsanların yalnızca birbirlerini candan sevdikleri sürece var olabileceğine inanıyorum. Sevgi kaybolunca bence her şey kaybolur. Sevmek yaşamak demek, dostluk demek ve de dünyaya geldiğine ısınmak demek. Aksi takdirde kavga, gürültü, geçimsizlik bence hayatın tadını kaçıran olaylar. En güzeli candan sevebilmek, gönülden sevebilmek ve de gerçek sevebilmek efendim. Sevgiyi unutanlara sevgiyi hatırlatmak için naçiz şiirlerimle, çizdiğim desenlerle, okuduğum şarkılarla, besteciklerimle, repertuvarımla, naçizane hitap etme fırsatını bulduğum zaman konuşmalarımla hatırlatmaya çalıştım. İnsanlar birbirini çok sevsin istedim. Unutmasınlar sevgiyi. Sevmek güzel şey efendim. Gerçek sevgi insanı ihtiyarlatmaz. Yaşın geçtiği bir gerçek. Her gün ömrümüzden saniyeler eksiliyor. Onu durdurmak imkansız efendim. Ama gerçek sevmesini bilenler, gönülleri genç kalanlardır. Ne mutlu onlara. Ben inanınız, şu anda itiraf etmekten büyük bir zevk duyacağım. Hayatımı atasözlerine göre yönlendirmeye çalışan bir sanatçıyım efendim. Sabır öyle büyük bir olay ki, insan sabrederse muhakkak mükafatını görüyor. Sabırsız insan infial gösterir, kızar, bozulur ve olacak olan bir olayı da olumsuz şekle çevirir. Veya strese kapılır, sıhhatini kaybeder. Ama sabrederse işler kendiliğinden hallolur. Nihayet az evvel de arz etmiştim, insanız. Bazı şeyleri hoş göreceğiz ve sabırlı olacağız ki bu ömür biraz mutluca geçebilsin. Efendim, beklediğim tek şey alkıştı, fazlasıyla aldım. Yıllar önce henüz akademi talebesiyken, yani sahnelere çıkmadan önce tahayyül ettiğim tek ses alkış sesiydi. Yüce Tanrı'ya şükürler olsun. Ben müziğimle, şiirimle, şarkılarımla, hitabımla, efendim görüntülerimle, filmlerimle, bestelerimle ne verdiysem cemiyete mukabilinde büyük alkışlarla karşılığını gördüm. O kadar mutluyum ki beni taltif ettiler, bağırlarına bastılar, bunca yıl ayakta tuttular ve bu alkışlar eksilmedi, arttı efendim. Nasıl arz etsem teşekkürlerimi bilemiyorum efendim. Şu anda bütün sevenlerime tekrar minnetlerimi sunuyorum. Lütfen yine kabul buyursunlar efendim.
Değerli seyircilerimize her zaman olduğu gibi en engin sevgilerimi, en derin hürmetlerimi sunuyorum. Lütfen kabul buyursunlar. Sağ olunuz, var olunuz efendim.